Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Ee, babaannemin vasiyetini yerine getirmek amacıyla buradan Çanakkale'ye yaya yürümek istiyorum. Benim öz amcam Çanakkale'de şehit olduğu için ben onların anısına buradan yaya olarak Çanakkale'ye kadar yürümek istiyorum. Desteğinizi bekliyoruz.
Ne kadar...
Hakkınızı helal edin. Ben yola çıkıyorum.
Birincisi hakkımız helal hoş olsun. Ninelerimiz, annelerimiz geçmişte Çanakkale zaferini nasıl kazandıklarını biz biliyoruz. Tarihi okuyoruz. Tarih, inanın geçmişteki yaşanmışların o kadar gözümüzde şu yürüyüşünüzün o kadar büyük bir fark var ki, o kadar ki tarif.
Ha, gidiyorum ben. Allah'a emanet olun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun. Her şey için teşekkür ederim. Hadi. Şuraya kadar Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Allah yar ve yardımcın olsun.
Amin.
Destekliyoruz.
Allah razı olsun.
Arkandayız.
Hakkınızı helal edin. Sağ olun.
Tüm şehitlerimize selam ve saygılarımızı ilet.
Baş üstüne.
Uğurlar olsun.
Adım Kudbettin Aksak. bin dokuz yüz elli beş Erzurum doğumluyum. Şu anda İzmir Menemen ilçesinde ikamet etmekteyim. Benim bu yola, bu, bu yolculuğa çıkmamın sebebi babaannemin vasiyetini yerine getirmek için yaya olarak Menemen'den Çanakkale'ye yaya yürüyeceğim. Babaannemin vasiyeti şu, şöyle. Babaannem ben dokuz on yaşındayken bana anlattığı vasiyetini şu şekildeydi. Birinci Dünya Savaşı'nda amcam Hasan o günkü şartlara göre gönüllü Çanakkale'ye giden, şehit olan grubun arasında yer almaktadır. Amcam Hasan şehit olup geri dönmediği için ben dokuz on yaşındayken babaannemin bana anlattığı aynen şöyle. Çanakkale'ye bana dedi ki Çanakkale nerede? Biz Erzurumluyuz. Çanakkale nerede? Ben uzak dedim. Ben uzak deyince ben oraya gitmek istiyorum. Oradaki şehitlere ve Hasan'ıma bir Fatiha okumak istiyorum. Fakat tabii ki biz ona dedim ki ben kendisine, babaanne Çanakkale Erzurum'dan çok uzak. Yaya nasıl gidilir? Ve bana sert bir şekilde dedi ki senin amcan Hasan burada yaya gidiyorsa sen de gidersin. Sana vasiyetim şudur. Nerede ikamet ediyorsan, nerede duruyorsan, nerede bulunuyorsan orada yaya olarak Çanakkale'ye, oradaki bütün Hasanlara, bütün Mehmetlere, bütün şehitlere benim adıma Fatiha okumaya gideceksin. Ben de şimdi babaannemin vasiyetini yerine getirmek için Çanakkale'ye yaya yürümek istiyorum. Çanakkale'ye varışında bu vesileyle Çanakkale Boğazı'nda yapılmakta olan Çanakkale Boğazı on beş bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün açılış vesilesiyle Sayın Cumhurbaşkanımız da orada huzurda bulunacak. Umarım ben kendisini bulurum. Babaannemin vasiyeti üzerine kendi ellerini öperim. Çünkü o çok istiyordu. Köprüyü yapan komutan her kimse, ben onu görmek, selamlamak istiyorum. Bu vesileyle ben yola çıkmışım.
Kaç günlük bir yol planlıyorsunuz?
Ben şu anda bugün ayın dokuz Mart olduğu için ben dokuz günde oraya ulaşmaya çalışacağım yani Allah izin verirse. Yol güzergahında Aliağa, Bergama, Dikili, Ayvacık ve bu ilçeleri geçerek Çanakkale'ye, Lapseki'deki Çanakkale e, Boğaz Köprüsü'ne ulaşmaya çalışacağım. Umarım babaannemin vasiyetini gerçekleştiririm, gider geri dönerim.